Mezmurlar 1. Kitap. Ne mutludur o adam ki kötülerin öğüdüyle yürümez ve günahkarların yolunda durmaz ve alaycıların derneğinde oturmaz. Ancak onun sevinci Tanrı'nın kullarındadır ve gece gündüz onun kullarını derin düşünür. Akarsular kenarına dikilmiş, meyvesini mevsiminde verir ve yaprağı solmaz ağaç gibidir ve yaptığı her iş iyi gider. Kötüler böyle değildir. Ancak rüzgarın süpürüp götürdüğü saman gibidir. Bunun için kötüler hüküm gününde ve günahkarlar masumların cemaatinde durmayacaklardır. Çünkü Tanrı masumların yolunu bilir ama kötülerin yolu yok olur. Niçin milletler kaynaşıyorlar ve ümmetler boş şey düşünüyorlar? Dünyanın kralları kalkıyorlar ve hükümdarlar Tanrı'ya karşı ve onun Mesih'ine karşı birlikte danışıyorlar. Onların bağlarını koparalım ve iplerini kendimizden atalım mı diyorlar. Göklerde oturan gülecektir. Tanrı onlarla eğlenecektir. O zaman onlara hiddetiyle söyleyecektir. Gazabıyla onları sıkıntıya koyacaktır. Fakat ben Melikimi kutsal dağım Siyon üzerine tayin ettim. Fermanı ilan edeceğim. Tanrı bana dedi, sen benim oğlumsun. Ben seni bugün doğurttum. Benden iste, ben de sana miras olarak milletleri ve mülkün olarak yeryüzünün uçlarını vereceğim. Onları demir çomakla kıracaksın. Bir çömlekçi kabı gibi onları parçalayacaksın. Ve şimdi ey krallar, artık aklınızı başınıza alın. Ey dünyanın hakimleri, ibret alın. Tanrı'ya korku ile kulluk edin ve titreyerek sevinin. Oğlu öpün ki hiddet etmesin ve siz yolda helak olmayasınız. Zira onun hiddeti birazdan alevlenir. Bütün ona sığınanlar ne mutludur. Oğlu Abşalom'un önünden kaçtığı zaman Davud'un mezmurudur. Ya Rab, hasımlarım ne kadar çoğaldı. Bana karşı ayaklananlar çoktur. Canım için çokları diyorlar. Tanrı'dan ona kurtuluş yoktur. Ama sen ya Rab, etrafımda bir kalkansın. Ulusun ve başımı yükselten sensin. Rabbi sesimle çağırırım ve kutsal dağından bana cevap verir. Ben yattım ve uyudum. Uyandım çünkü Rab bana destek oldu. Her tarafından beni kuşatan kavmin on binlerinden korkmam. Ya Rab, kalk, ey Tanrım beni kurtar. Çünkü bütün düşmanlarımın çene kemiğine vurdun. Kötülerin dişlerini kırdın. Kurtarış Rabbindir. Bereketin kavminin üzerinde olsun. Neginot üzerine musikacı başı için Davud'un mezmurudur.
Seni çağırdığımda bana cevap ver ey iyiliğin Tanrısı. Darlıkta olduğum zaman beni genişliğe çıkarırsın. Bana acı ve duamı işit. Ey insanoğulları, ne vakte kadar ululuğum aşağılanacak? Ne vakte kadar boş şey seveceksiniz ve yalanı arayacaksınız? Fakat bilin ki Rab korumayı kendisi için ayırdı. Ve kendisini çağırdığımda Rab beni işitir. Titreyin ve günah işlemeyin. Yataklarınızda kendi yüreğinizle söyleşip susun. İyilik kurbanları kesin. Ve Rab'be güvenin. Biz kime iyilik gösterecek diyenler çoktur. Üzerimize yüzünün nurunu yükselt ya Rab. Onların buğdayı ve taze şarabı çoğaldığı zamandan fazla benim yüreğime sevinç verdin. Güvenle yatacağım. Hem de uyuyacağım. Çünkü yalnız sen ya Rab beni emniyette tutarsın. Nehilot üzerine musikacı başı için Davud'un mezmurudur. Sözlerime kulak ver ya Rab, ahıma bak. Feryadımın sesini dinle ey melikim ve Tanrım. Çünkü duam sanadır. Ya Rab, sabahleyin sesimi işiteceksin. Sabahleyin sana yönelip bekleyeceğim. Çünkü sen kötülükten hoşlanan Tanrı değilsin. Şer senin yanında konmaz. Kibirliler gözünün önünde durmaz. Bütün fesat işleyenlerden nefret edersin. Yalan söyleyenleri helak eylersin. Rab kanlı ve hilekar adamdan iğrenir. Fakat ben iyiliğinin çokluğu ile senin evine gireceğim. Senin korkunla kutsal mabedine doğru secde edeceğim. Ya Rab, düşmanlarından dolayı adaletinde bana rehber ol. Senin yolunu önümde düzelt. Çünkü onların ağzında doğruluk yoktur. Onların içi öz kötülüktür. Boğazları açık kabirdir. Sözlerini düzgün ederler. Ey Tanrı, onları suçlu çıkar. Kendi düzenleriyle düşsünler. İsyanlarının çokluğunda onları kov. Çünkü sana karşı asi oldular. Ama sana sığınanların hepsi sevinsinler. Daima sevinçle seslensinler. Çünkü onları sen korursun. Senin ismini sevenler sende sevinçle coşsunlar. Çünkü iyiliği sen mübarek kılacaksın. Ya Rab, bir kalkan gibi ululuğunla onun etrafını saracaksın. Neginot üzerine Şeminit'e göre musikacı başı için Davud'un mezmurudur. Ya Rab, beni hiddetinle azarlama ve öfkenle beni uslandırma. Bana acı Ya Rab, çünkü solmuşum. Bana şifa ver Ya Rab, çünkü kemiklerim titriyor. Canım da çok titriyor. Ve sen Ya Rab, ne vakte kadar? Ya Rab, dön canımı kurtar, iyiliğinden ötürü beni kurtar. Çünkü ölümde seni hatırlamak yoktur. Ölüler diyarında sana kim şükredecektir? Kendi iniltimden yoruldum. Her gece ağlamaktan döşeğim ıslaktır. Yatağımı gözyaşımla ıslatıyorum.
Gözüm kederden sönüyor. Bütün hasımlarımın yüzünden eskiyor. Ey bütün fesat işleyenler, benden çekilin. Çünkü Rab ağlayışımın sesini işitti. Rab benim yalvarışımı işitti. Rab duamı kabul edecektir. Bütün düşmanlarım utanacaklar ve çok titreyecekler. Geri dönecekler. Birdenbire utanacaklar. Benyaminli Kuş'un sözlerinden Davut'un Rab'be seslendiği Şigayon'dur. Ya Rab, sana sığınıyorum. Kovalayıcılarımın hepsinden beni kurtar ve beni azat et. Ta ki beni azat eden yok iken aslan gibi canımı parçalamasınlar. Ya Rab, eğer bunu yaptımsa, eğer ellerimde haksızlık varsa, eğer benimle barışık olana şerlikle ödedimse ve sebepsiz bana hasım olanı soydumsa, düşman canımı kovalayıp yetişsin. Hayatımı yerde çiğnesin ve kibrimi toprağa koysun. Hiddetinle kalk ya Rab, hasımlarının gazabına karşı yüksel ve benim için uyan. Hükmü sen emrettin. Ümmetlerin cemaati seni kuşatsın ve onun üzerinde yüksek makama dön. Rab ırklara hükmeder. Ya Rab, bana hükmet. Bana iyiliğime ve erdemime göre olsun. Kötülerin kötülüğü nihayet bulsun. Fakat iyiliği sabit kıl. Çünkü adil Tanrı yürekleri ve gönülleri dener. Benim kalkanım Tanrı iledir. Yüreği dolu olanları o kurtarır. Tanrı adil bir hakimdir. Evet, bir Tanrı ki her gün darılır. Eğer insan dönmezse o kılıcını biler. Yayını kurup onu hazırlamıştır. Ve ona karşı ölüm silahlarını hazırlamıştır. Ve oklarını tutuşturucu yapar. İşte o fesat ağrısı çekiyor ve fenalığa gebe kalıp yalan doğurdu. Bir kuyu açtı ve onu kazdı ama açtığı çukura kendisi düştü. Onun fenalığı kendi başına dönecek ve zorbalığı kendi tepesine inecektir. Adaletinden dolayı Rab'be şükrederim ve Rab üstün ismini okuyacağım. Gittit üzere musikacı başı için Davud'un mezmurudur. Ya Rabbimiz, Yehova, ismin bütün yeryüzünde ne azametlidir. Ululuğunu göklerin üzerine yükselttin. Sana hasım olanlardan ötürü küçük çocukların ve emzikte olanların ağzından kudreti kurdun. Ta ki düşmanı ve intikamcıyı susturasın. Göklerini, ellerin işlerini, koyduğun ay ve yıldızları derin seyre dalınca derim. İnsan nedir ki sen onu hatırlayasın? Ademoğlu nedir ki sen onu arayasın? Sen onu meleklerden biraz aşağı kıldın ve ona ululuk ve haşmet tacı giydirdin. Ellerinin işleri üzerine ona saltanat verdin. Bütün şeyleri, hep koyunları ve sığırları ve hatta kır hayvanlarını. Göğün kuşlarını ve denizin balıklarını, denizlerin yollarında dolaşanların hepsini onun ayakları altına koydun. Ya Rabbimiz, Yehova, ismin bütün yeryüzünde ne azametlidir.
Mutlabben üzere musikacı başı için Davud'un mezmurudur. Rabbe bütün yüreğimle şükredeceğim. Bütün harikalarını beyan edeceğim. Sevineceğim ve sen de sevinçle coşacağım. İsmini okuyacağım ey yücelmiş. Düşmanlarım geri döndüklerinde senin huzurunda sürçer helak olurlar. Çünkü sen benim hakkımı ve davamı gördün. Adaletle hükmederek tahtta oturursun. Sen milletleri azarladın, kötüyü helak ettin. İsimlerini daimi ve ebediyen sildin. Düşmanlar bitti, ebediyen haraptırlar. Temelinden söktüğün şehirlerinin ise hatıraları bile yok oldu. Halbuki Rab ebediyen oturur. Tahtın yargı için hazırlanmıştır ve o dünyaya adaletle hükmedecektir. Ümmetlere doğrulukla hükmedecektir. Rab dahi mağdur için yüksek kule, sıkıntı zamanları için yüksek kule olacaktır. Ve senin ismini bilenler sana güveneceklerdir. Çünkü seni arayanları bırakmazsın ya Rab. Siyon'da oturan Rab'be okuyun. Kavimler arasında işlerini ilan edin. Zira kanın hesabını arayan onları hatırlar. Zavallıların feryadını unutmaz. Bana acı ya Rab. Ey beni ölüm kapılarından kaldıran. Bana kinlenenlerden ötürü olan düşkünlüğüme bak. Ta ki senin bütün hamdını ilan edeyim. Siyon kızına kapılarında senin kurtarışınla mutlu olacağım. Milletler kazdıkları kuyuya düştüler. Kendi ayakları gizledikleri ağa tutuldu. Rab kendini tanıttı, yargıladı. Kötü adam ellerinin işinde tutuldu. Kötüler ölüler diyarına dönecekler. Tanrı'yı unutan bütün milletlerde. Zira fakir daima unutulmayacak ve hakirlerin bekleyişi ilelebet boşa çıkmayacaktır. Kalk ya Rab, İnsan galip olmasın, milletler senin huzurunda hükmolunsun. Ya Rab onları korkut, milletler insan olduklarını bilsinler. Niçin ya Rab uzakta duruyorsun? Sıkıntı zamanlarında gizleniyorsun. Kötünün gururu ile hakir yanıyor. Kurdukları fena tedbirlere kendileri tutulsunlar. Zira kötü canının dileğiyle övünür ve soyguncu Rabbi reddeder. Hatta aşağılar. Kötü mağrur yüzü ile Tanrı aramaz der. Tanrı yoktur. İşte onun bütün düşünceleri. Onun yolları her vakit sabittir. Senin hükümlerin onun görüşünden yüksektir. Bütün kendi hasımlarını hiçe sayar. Yüreğinden der, sarsılmayacağım ve hiçbir devirde felakette olmayacağım. Ağzı lanet, hile ve gaddarlıkla doludur. Dilinin altında fenalık ve fesat vardır. Köylerin pusu yerlerinde oturur. Gizli yerlerinde suçsuzu öldürür. Gözleri biçareye gizliden bakar.
İninde duran aslan gibi gizli bir yerde pusu kurar. Zavallıyı tutmak için bekler. Ağzına çekince zavallıyı yutar. Eğilip çömelir ve biçareler onun pençeleriyle düşer. Yüreğinden der, Tanrı unuttu, yüzünü örttü, hiç görmeyecektir. Kalk ya Rab, ey Tanrı, elini kaldır, zavallıları unutma. Kötü adam niçin Tanrı'ya hakaret eder ve yüreğinden aramayacaksın der. Sen onu gördün çünkü elinle cezasını vermek için fenalığı ve garazı görürsün. Biçare kendini sana teslim eder. Yetimin yardımcısı sensin. Kötünün kolunu kır ve kötü adama gelince ta bulamayıncaya kadar onun kötülüğünü ara. Rab daima ve ebediyen meliktir. Milletler onun diyarından yok oldular. Yetimin ve mağdurun hakkını vermek için Ya Rab zavallıların dileğini işittin. Onların yüreğini pekiştireceksin. Kulağını onlara açacaksın. Ta ki topraktan olan insan artık korkunç olmasın. Musikacı başı Davud'un mezmurudur. Rabbe sığınırım. Canına nasıl diyorsunuz? Kuş gibi dağınıza kaç. Zira işte kötüler yay geriyorlar. Yürekte doğru olanların üzerine karanlıkta atmak için. Oklarını kiriş üzerinde hazırlıyorlar. Temeller yıkılınca iyilik ne yapabilir? Rab kutsal mabedindedir. Rab onun tahtı göklerdedir. Onun gözleri görür, göz kapakları insan oğullarını dener. Rab iyiyi dener. Fakat kötüden ve zorbalığı sevenden iğrenir. Kötüler üzerine kementler yağdıracaktır. Kaselerinin payı ateş, kükürt ve samyeli olacaktır. Çünkü Rab adildir. Adaleti sever. Doğrular onun yüzünü göreceklerdir. Şeminit'e göre musikacı başı için Davud'un mezmurudur. Kurtar ya Rab, çünkü koruma bitiyor. Çünkü insanoğulları arasında eminler tükeniyor. Herkes komşusuna yalan söylüyor. Düzgün dudakla iki yürekle konuşuyorlar. Rab bütün düzgün dudakları, büyük söyleyen dili kesecektir. Onlar ki dilimizle yeneriz, dudaklarımız bizimdir, bize efendi kimdir derler. Zavallıların mağdurluğu sebebiyle, fukaranın inlemesi sebebiyle Rab diyor, şimdi kalkacağım. Onu özlediği iyiliğe koyacağım. Rabbin sözleri pak sözlerdir. Toprakta pota içinde kal olunmuştur. 7 kere temizlenmiş gümüş gibidirler. Sen ya Rab onları tutacaksın. Onları bu nesilden ebediyen koruyacaksın. Alçaklık Ademoğulları arasında yükselince kötüler her tarafta dolaşır.
Musikacı başı için Davud'un mezmurudur. Ne vakte kadar ya Rab, beni ebediyen mi unutacaksın? Ne vakte kadar yüzünü bana örteceksin? Bütün gün yüreğimde keder olarak ne vakte kadar canımda kuruntular yapacağım? Ne vakte kadar düşmanım üzerime yükselecektir? Bak bana, cevap ver ya Rab. Gözlerimi aydınlat ta ki ölüm uykusuna varmayayım. Ta ki düşmanım onu yendim demesin ve sarsıldığımda hasımlarım mutlu olmasınlar. Ama ben senin iyiliğine güvendim. Kurtarışınla yüreğim mutlu olacaktır. Rabbe ilahi okuyacağım çünkü bana cömertlikle davrandı. Akılsız yüreğinde Tanrı yoktur dedi. Bozuldular ve kötü işler yaptılar. İyilik yapan yok. Anlayışlı ve Tanrı'yı arayan bir kimse var mıdır diye Rab göklerden Adem oğulları üzerine baktı. Hepsi saptılar. Birlikte kirli oldular. İyilik yapan yok. Bir kişi bile yoktur. Bütün fesat işleyenlerin bilgileri yok mudur? Kavmimi ekmek yer gibi yiyorlar. Rabbi çağırmıyorlar. Orada büyük korku ile korktular. Çünkü Tanrı iyiliğin nesli arasındadır. Zavallının öğüdünü hor görürsünüz. Fakat onun sığındığı Tanrı'dır. Keşke İsrail'in kurtuluşu Siyon'dan gelseydi. Rab kavmini esirlikten geri getirince Yakup mutlu olacak ve İsrail sevinecektir. Davud'un mezmurudur. Ya Rab, çadırına kim konacak? Kutsal dağında kim oturacaktır? Erdem ile yürüyen ve iyilik işleyen ve yüreğinden hakikati söyleyen, o ki diliyle iftira etmez, dostuna kötülük eylemez ve komşusu üzerine rezillik atmaz. Rezil adam onun gözünde hor görülür ama Tanrı'dan korkanlara hürmet eder. Kendi zararına yemin eder ve geri dönmez. Parasını faize vermez ve suçsuz aleyhine rüşvet almaz. Bunları yapan asla sarsılmayacaktır. Davud'un mihtamıdır. Beni tut ey Tanrı, çünkü sana sığınırım. Rabbe dedim, Rabbim sensin. Senden öte bana iyilik yoktur. Dünyadaki kutsallar ve asiller gelince bütün hoşnutluğum onlardadır. Başka bir ilahın ardından koşanların kederlerini çoğalacaktır. Onların kandan olan armağanlarını arz etmeyeceğim ve onların isimlerini dudaklarıma almayacağım. Rab nasibim ve kasemin payıdır. Hissemi sen tutarsın. Kısmetim nimetli yerlere düştü. Evet, aldığım miras güzeldir. Bana öğüt veren Rabbi takdis ederim. Evet, geceliğin gönlüm bana talim eder.
Rabbi daima önüme koydum. Onu sağımda olduğu için sarsılmayacağım. Bunun için yüreğim sevinir ve ruhum mutlu olur. Bedenim de emniyette oturacaktır. Çünkü sen canımı ölüler diyarına terk etmeyeceksin. Kutsallığı çürüklük görmeye bırakmayacaksın. Hayat yolunu bana bildireceksin. Sevinçler tokluğu senin huzurundadır. Sağında daima nimetler vardır. Davud'un duasıdır. Ya Rab, hakkı dinle, feryadına dikkat et. Hileli dudaklardan çıkmayan duama kulak ver. Hükmüm senin huzurundan çıksın, senin gözlerin doğrulukla görürler. Yüreğimi denedin, beni geceleyin aradın, beni imtihan ettin ve bir şey bulamadın. Niyet ettim ki ağzım haddini geçmesin. İnsanların işlerine gelince, senin dudaklarının sözüyle zorbanın yollarından kendimi tuttum. Adımlarım senin yollarını sıkı tuttu, ayaklarım kaymadı. Seni çağırdım çünkü sen bana cevap vereceksin ey Tanrı. Kulağını bana meylettir, sözümü dinle. Ey sana sığınanları kendilerine karşı kalkanlardan sağ eliyle kurtaran. Garip iyiliğini göster. Beni göz bebeği gibi tut. Beni sıkıştıran kötülerin yüzünden, beni kuşatan can düşmanlarımdan kanatlarının gölgesinde beni gizle. Yürekleri yağ bağlamış, ağızları ile mağrurane söylüyorlar. Adımlarımızda şimdi bizi kuşatıyorlar. Bizi yere vurmak için gözlerini dikiyorlar. Paralama hırslı aslan, pusuda yatan genç aslan gibidir. Kalk ya Rab, önüne geç, onu devir. Canımı kılıcınla kötüden, elinle insanlardan, dünya adamlarından azat et ya Rab. Onların nasibi bu hayattadır. Onların karnını hazinenle doldurursun. Onlar çocuklara doymuşlardır ve artanı küçük çocuklarına bırakırlar. Ben ise iyilikle senin yüzünü göreceğim. Uyandığımda seyretmeye doyacağım. Musikacı başı için Rabbin kulu.